Merhabalar, Dragon Ball Daima'nın 5. ve 6. bölümünü konuşmak için karşınızdayım. İyi seyirler dilerim ve direktmen hani şöyle başlayayım. Yani 5. bölümünde yapmamamın sebebi aslında birçok şey olmuyor yani. Orada evet birkaç dövüş var. Genel olarak da zaten böyle 6 da böyleydi. Animasyon anlamında evet güzel. Tamam ama yani 5. 6. bölüme geldik ve halen bir şey olmuyor. Yani bir ağırlık, bir tesir. Sonuçta önceki bölümlerde şunu demiştim, yani tamam bir macera var, Dragon Ball'un ilk o kökenlerine benzeme isteği var. Akira Toriyama'yı hissediyorum o konuyla alakalı, ondan sorun yok ama Dragon Ball Z'yi izledik. Yani Sangoku aynı Sangoku değil. O kadar mesela dünyayı bize tanıtıldı. Hani bir şeylerin olması lazım. Yani bir yandan da bu terazi konusunda biraz daha hani bir şeylerin ciddileşmesi, ağırlaşması lazım. Ya bir de zaman zaman inceleme bölümlerinde bunu çok demişimdir. Yani bir şey olmaması için bir dövüş göstermek beni artık enterese etmiyor. Yani bir dövüş ne anlatılmak isteniliyor? Orada bir amaç var mıydı? 5. bölümde işte gidiyor, yandakinin prenses olduğunu öğreniyorsun. Tamam. Gidiyor orada, sen güçlüymüşsün. Evet güçlüyüm, tamam, ispat anlamında. Hadi birçok insanla dövüştü 5. bölümde. Bir an bir Süper Saiyajin oldu olmadı ve bitti. Ondan sonra hadi bir tane daha mekik al. Mekikle gidiyorlar ve tekrar mekik düşüyor. Yani 6. bölüme geliyoruz. Bu sefer 6. bölümde zaten Glorio'nun amacı hani bunlar Bu'yu öldürdüğü için ve dünyanın yani galaksinin en güçlü yani canlısı Sangoku olduğu için sen ondan dolayı onu aldın. Ne diye hani bir mağaraya gidiyorlar? Mağarada tartışıyorlar da Glorio şey diyor ya sen beni çok hafife alıyorsun falan. Zaten hafife alacak tabii. Sen zaten güçlü diye Sangoku'yu almışsın. Bu arada biraz parantez koymam gerekirse şimdi budan sonra en güçlü bu arada Sangoku değil. Mirai Gohan'dır, Son Gohan'dır yani bu arada onu da diyeyim. Çünkü Kaioshin potansiyeli bir hibrit olduğu için Son Gohan ve potansiyellerini aştığı için aslında bir Süper Saiyajin 3 Son Goku'dan daha güçlü Son Gohan. Neyse onu bir parantez olarak demiş olalım da. Mağaraya gidiyorlar işte, orada bir Minotaur var. Minotaurus. Orada zaten bayağı bir şaka haline geldi. Bizi bir teaserlediler o Minotaurus'u da, kocaman Akainu sesli bir şakaymış esasında. Tamam ona da okey. Orada Glorio ile şey diyor, beni çok hafife alıyorsun. Ve dövüşüyorlar ve orada biraz Son Goku'nun tepkisi de garip. Son Goku hani normalde adam arts yapıyor. Uzak Doğu dövüşü yapıyor. Hafife almaz yani. Direkt ben bir kolumu bir kolla seninle dövüşeceğim. O tarz değildir aslında Son Goku, öyle yapmaz. Tam tersine bütün potansiyelini kullanır ki karaktere onun karşıdaki adamın potansiyelini açabilmesi için. Ama biraz madara etme şeklinde yoktur onda. Kaldı ki bir de direktmen şeyini de vuruyor. Yani direktmen o yani sopasını da kullanıyor. Normalde bildiğimiz Son Goku da Tao Pai Pai ne zaman ki silah kullandı öyle bastonunu kullandı. Hatta bir tane böyle mor ninja var. Şimdi onun ismini de unuttum. Mor ninja'ya karşı da hani direktmen böyle dövüştüğü gibi kullanmıyor sopasını Son Goku. Karşıdaki silah, yani karşıda bir silah kullanma durumu olduğunda kullanır. Ondan dolayı hani bir Son Goku'nun bu tarzını bilmiyorum, hani bir yabancı geldi bana. Ha, animasyon evet güzel, Süper Saiyajin oluyor tamam, artık alışıyor hafiften vesaire. Yani trailer'de gördüğümüz sahneyi görüyoruz. Okey, yani demiş olduğum gibi animasyon anlamında hiçbir sıkıntı yok. Ama işte ne anlatmak istediniz abi? Yani neydi konu? Yani adam birisini getiriyor güçlü diye. Karşıdaki güçlü adam ego yapıyor. Aa sen benimle ego yapamazsın, hadi dövüşelim. Ne öğrettin bize yani? Ne oldu? Yani ondan dolayı artık o bu biraz sınırına geldi. Ha evet, arada şeyi de öğrendik tabii. O yandaki kızın prenses olduğuyla alakalı. İşte Kibito, Kaioshin, onlar zaten bize söylenilmişti. Kocaman bir ağacın dallarından oluşuyor. O farklı dallardan oluşmasıyla kendilerine kardeş ve kardeş diyorlar. Ve cinsiyet de yok yani. Onu da öğrenmiş oluyoruz. Yoksa başka... Çünkü bazıları da şey dedi yani, Son Goku yine mi aptallaştı falan, hani yok işte kaka yapacağım, tuvalet var mı falan. Aslında çok da bir salaklık hissetmedim. Çünkü Son Goku hep böyle biraz umursamaz. Hani pipi kaka yani <laughs> pis de bir adam yani şey hijyen konusunda. Oradan bir şeylik sezmedim. Ama demiş olduğum gibi bu bölüm yani 5. bölümü yapmanın gereğini duymadım. 6. bölümde herkes biraz hype'lanınca Süper Saiyajin'e ya tamam da hani neye ne hype'lanayım ki yani bir ona kalırsa Çin'de çok güzel animasyonlu animeleri, mangaları böyle bol bol konuşalım yani. Sadece olay animasyon olsaydı yani. Ya tamam, bir maceranın başlangıcı var. Okey, koreografi falan ama yani bir başlayalım artık yani başlayalım yani senaristik anlamında, senaryo anlamında bir harekete geçtiğini görmüyorum yani. Vegeta'nın squat yaptığı bana ne? Yani fan base'ler de harbiden Dragon Ball konusunda fan olan insanlar bir yerden de zaten bizim midemiz doydu buna. Hani geri görmek, güzel animasyonla görmek mutlu olduk. Mutluydum. İlk başta diyen benim.
Ama şimdi yani bir şeyler olsun. Ondan dolayı biraz kısa tutayım. Diyeceklerim bu kadardı. Bakacağız. Yarın da cuma, ne olup bitiyor. Biraz da geç çıkıyor ama en azından bir Dragon Ball Daima hakkında benim güncel düşüncelerimi de aktarmış oldum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Esenlikle kalın ve ne desem diyeyim Dragon Ball'la kalın. Dragon Ball çünkü hayattır ve ciao.